SİVAS'TAKİ Tavra Deresi'ne gidenler gördükleri karşısında dondu kaldı. Etrafa 40 beyaz gelinlik, duvak ve tarlatan saçılmıştı. Gizemli gelinlik olayının faili halen bulunamadı.
Yani özellikle bütün gelinlikler gelmiş buraya atılmış durumda. Şaşırdık öncelikle.
Yerdekiler ne çöp poşeti ne de tüldü. Koca arazi sanki gelinlik deresine dönüştü.
Yani Tavra Deresi, gelinlik deresi gibi bir durum söz konusu şu anda.
Sivas'ta yaşayan Volkan Eren Tavra Deresi'nin etrafında arkadaşlarıyla yürüyüşe çıkmıştı.
Biz normalde arkadaşlarla burada patika yürüyüşüne falan geliyorduk. Bugün de burayı görünce bayağı bir dikkatimizi çekti.
Hemen gidip baktı, 40 kullanılmış gelinlik etrafa saçılmıştı.
Bu kadar gelinliğin bu özellikle gelip buraya atılması ve hani sebebinin ne olduğu da belli değil. Kimin attığı zaten belli değil.
Üstelik tarlatan ve duvaklarda atılmıştı. Gizemli gelinlikler vakasının faili hala bulunamadı.
Böyle bir durumla karşılaşmamıştık.